Recep Tayyip Erdoğan'la bir olmayıp da kocam bir kilo domuz etini yedi dakikada yedi diyen dinsizlerle mi bir olacaktık? Recep Tayyip Erdoğan'la bir olmayacaktık da sabah okunan ezan sesinden tiksiniyorum diyen CHP'nin senayla mı bir olacaktık? Recep Tayyip Erdoğan'la bir olmayacaktık da şehitler olmaz, vatan bölünmez sözünden nefret ediyorum diyen CHP'yle mi ittifak yapacaktık? Recep Tayyip Erdoğan'la bir olmayacaktık da Selahattin Demirtaş'a özgürlük isteyenlerle mi bir olacaktı? Recep Tayyip Erdoğan'la bir olmayıp da PKK cenazelerine katılıp da ağlayanlarla mı bir olacaktı? Recep Tayyip Erdoğan'la bir olmayıp da bu ülkenin şerefli komutanını, Türk milliyetçisi askerlerini, generallerini, apoletini sökeceğim diyen apolet sizlerle mi bir olacaktı? Recep Tayyip Erdoğan'la bir olmayıp da ülkücü kanı elinde olanlarla mı bir olacaktı? Bunlarla bir olmaktansa Recep Tayyip Erdoğan'la bir olmak şereftir, onurdur bizim içimiz. Bizim için. Hiç olmasa Recep Tayyip Erdoğan'ın elinde ülkücü kanı yok. AK Partilerin elinde ülkücü kanı yok. Bugün o CHP ittifak yapanlar, komünist Alper Taşı, komünist Muharrem İnce'yi, komünist Özgür Özer'i, komünist Melih Babayı, FETÖ'cü Özgür Yılmaz'ı, Öztürk Yılmaz'ı nasıl bir araya geldikleri izah etsinler. Düne kadar gerici, yobaz deyip, başörtülere garaf atma, böcek diyenlerle Saadet Partililer nasıl bir araya geldiler onu izah etsinler. Bizim AK Parti tabanıyla problemimiz yok ki. Allah, vatan, bayrak, devlet, millet, cami, ezan, her şeyimiz aynı. Ayrımız gayrımız yok ki bizim AK Partililerle. Ama bizim CHP'nin tabanıyla problemimiz var. CHP'nin tabanıyla da problemimiz yok. CHP'nin tabanı komünist. CHP'nin tavanı PKK'lı. En önemlisi biz demokrasinin, dayanışmanın, gücün, iradenin ve kurtuluşun son kalesi Cumhuriyet Halk Partisi'ne geldi. Onun için öncelikli olarak bütün Türkiye'deki Cumhuriyet Halk Partilere çağrıda bulunuyorum dönemdeyiz ki sen benden büyüksün, ben senden küçüğüm kavgasını yapacak dönemde değiliz. Sen beni yeneceksin, ben seni yeneceğim kavgasında hiç değiliz. Hacı Bektaş'ı verildi. Sizi öyle bir hale geldim ki, ya belimsin, ya para korkmağını dedirtmeye çalışıyorum.